Herkese merhabalar. Ben Kerem Sürmeli. Bugün sizlerle 1907 yılında Janowski ve Rubinstein arasında oynanmış oldukça güzel bir karşılaşmayı inceleyeceğiz. İsterseniz başlayalım. E4, E5, at F3, at C6, at C3, at F6 hamlelerinden sonra 4 at açılışına giriliyor oyunda. Burada beyazlardaki Janowski fil B5 ile devam ediyor. Bu da 4 at İspanyol açılışına girmiş oluyor bu hamleyle Janowski. O dönemlerde 1907, 1910, 1930, 1950'lerde oldukça sık oynanan bir açılış olsa da günümüzde makinaların, motorları, satranç motorlarının çıkmasıyla beraber siyahlar konumu rahatça eşitleyebildiği için çok sık tercih edilmeyen bir varyant. Her ne kadar çok sık tercih edilmese de yakın zamanda 2023 yılındaki Dünya Kupası'nda milli oyuncumuz Vahap Şanal, Nodirbek Abdusattorov'la eşleşip ilk turda beyazlarla bu açılışı oynayıp rahat bir berabere almıştı. Sonraki siyahlarla oynadığı ikinci oyunda da siyahlarla oyunu kazanıp Nodirbek Abdusattorov'u turnuvadan elemişti. Oldukça büyük bir başarıydı Türk tarihi için. Rubinstein aynı şekilde fil B4 ile devam ediyor. Kısa rok, kısa rok, D3. D3'ün <clears throat> ardından burada Rubinstein'dan ilginç bir karar geliyor ve oyunun daha ilk safhasında fil çiftini fil çarpı C3 ile rakibe veriyor. Bunun şöyle bir inceliği var. Eğer Rubinstein burada daha normal gözüken D6 ile devam etseydi beyazlar siyahların fil çarpı C3 vurmasına fırsat vermeden direkt at E2 çekecekti ve C3 D4 ile merkeze almak isteyecekti. At E7 ile aynı şekilde karşılık verince siyahlar C3, fil A5, at G3, C6, fil A4, at G6'ya da D4 oynayacaktı ve D4 piyonunun getirmiş olduğu alan avantajıyla hafif üstün bir konum oynayacaktı. Bu incelikten ötürü Rubinstein direkt olarak atın E2'ye kaçmasına izin vermeden fil çarpı C3 alıyor burada. B çarpı C3, şimdi D6, fil G5 ve vezir E7. Buradaki vezir E7 hamlesi de oldukça incelikli bir hamle. C6'daki at C3 piyonundan ötürü rahatsız edici bir biçimde kısıtlanmış durumda. Atın ayaklarını kesen bir piyon C3 piyonu. O yüzden vezir E7, at D8, at E6 manevrasıyla atını C6 karesinden daha güzel bir kareye getirmek istiyor Rubinstein. Burada beyazlar vezir D2 hamlesiyle devam ediyor. Beyazlardaki Janowski vezir D2 hamlesiyle devam ediyor. Aslında burada daha iyi seçenek kendisi için kale E1 olacaktı. Çünkü kale E1'den sonra at D8, D4, at E6, buna fil F1 çekecekti. Fil çiftini, yani B5'te pek bir anlamı olmayan fili F1 karesine çekecekti. C6 ya da filini C1'e çekip hem fil çiftine sahip olacaktı hem de filini C1'den A3 karesine atıp A3 F8 çaprazında A3 F8 çaprazına oldukça güzel bir diagonale yerleştirecekti beyazlar filini. Bu beyazlar için en iyi fırsattı. Ama beyazlar kale E1 oynamak yerine burada <clears throat> vezir D2 ile devam ediyorlar. Kale E1 daha iyi bir hamle olduğu için hafif bir hata diyebiliriz vezir D2 hamlesine. Şimdi at D8, siyahlar planına devam ediyor. Atını E6 karesine götürecek. Filini C4'e çekiyor beyazlar. B5'te çok bir iş yapmadığını düşündüğü için. Burada yine <clears throat> Rubinstein'dan güzel bir hamle geliyor. Bu hamlede fil E6 hamlesi. Hem C8'de C8'deki gelişmemiş filini rakibinin önce B5'e gitmiş, sonra da C4'e geri dönmüş, iki tempo kaybetmiş filiyle değişmek istiyor. Ve bu hamleyle atını direkt olarak E6'ya getirmek istiyor. Fil B3 çekmiş beyazlar. Fil çarpı B3, A çarpı B3 ve şimdi at E6. Siyahlar planını gerçekleştirdi. Fil H4 kaçıyor beyazlar. Buna Rubinstein H6 ile şahına bir yuva açıyor. İleride son sıra matlarından kaçınabilmek için. Kale E1, A6. Bu A6 hamlesinin amacı da A dikeyinde A7'de geri kalmış piyonu A6'ya atıp A1'deki kalenin baskısından kurtarmak ve A8'deki kaleyi geliştirmek, serbestleştirmek. Filini G3'e dönmüş. Burada beyazlardaki Janowski ve Rubinstein F4 karesine oturabilmek için, F4 karesine saldırabilmek için at H5 oynamış. Artık isteği at F4 oynamak. D4 ile beyazlar merkeze saldırıyorlar. Bu arada bu fil G3 hamlesi de burada çektiği, neden fil G3 çekti onu da konuşalım. Beyazların burada fil G3 çekmesinin sebebi G3'teki fille beraber sonrasında da D4 ile E5 piyonunu oldukça fazla bir biçimde baskı uygulamak istiyor. O yüzden burada fil G3 çekiyor. At H5, D4 ve at E F4. Burada Siyahlardaki Rubinstein atını F4 güzel olan F4 karesine oturtuyor ve Janowski'den küçük de olsa bir hata geliyor burada. Fil çarpı F4 alıyor burada. Peki burada fil çarpı F4 almasının kötü bir hamle olmasının sebebi ne? O da şuydu. At F4'teyken bu G3'teki fil burada kendi halinde duruyordu. Hiç F4'teki atla bu fili değişmesine gerek yoktu. Çünkü zaten en basitinden eğer siyahlar at çarpı G3 alacak mesela boş bir hamle yaptıralım. Mesela D5 oynatalım. At çarpı G3'e devam edecek olsaydı zaten siyahlar, beyazlar rahat bir şekilde HG3 alacaktı. Hem şahına bir kaçış yuvası oluşturacaktı hem de H2'deki piyonunu G3'e getirip F4 karesini kontrol eden güzel bir piyona sahip olacaklardı. O yüzden fil çarpı F4 hamlesi birazcık gereksiz bir hamle. Janowski burada bir hata yapıp fil çarpı F4 alıyor. <clears throat> Siyahlar da at çarpı F4 ile devam ediyor. Ve G3 ile bu atı kovuyor beyazlardaki Janowski. Rubinstein atını G6'ya dönüyor. Vezir D3, vezirini geliştiriyor Rubinstein. Daha iyi bir kareye götürüyor vezirini. Ve aynı zamanda bu D2 atını ileride at D2 ve at E4 manevrası için D2 karesini boşaltıyor atına. Ve <clears throat> pardon, siyahlardaki Rubinstein burada vezir E6 oynuyor. F5 oynamak istiyor. F5 sürüp rakibin merkezine saldırmak istiyor. At D2, beyazlar vezir D3'e başlayan planla devam ediyorlar. F5 ve D5. Şimdi burada konuma baktığımız zaman F5 hamlesinden sonra D5 hamlesinden D5 hamlesi vezir kaçınca da E F5 ve kale F5'ten sonra burada gördüğümüz gibi işte beyazlar D5 oynadılar. E6'daki veziri kovacaklar. Ardından E çarpı F5 alıp D2'deki atını E4'e koyacak ve C4, belki B4, C5 ile vezir kanadından oldukça rahat ve oldukça hızlı işleyecek bir plana sahip olacaklar. Bu konuma bu şekilde baktığımız zaman aslında beyazlara oldukça iyi gözüküyor. Çünkü oyunda olduğu gibi D5, vezir D7, E çarpı F5, kale çarpı F5'ten sonra at E4 oynayacak beyazlar ve demin de dediğimiz gibi artık yavaş yavaş C4, B4, C5 ile vezir kanadından gelecekler ve siyahların vezir kanadını parçalayıp oyunu kazanmaya çalışacaklar. Burada kale H5 ile başlayacak bir şah kanadı atağının başarılı olması pek mümkün değil. Çünkü en basitinden vezir F3, vezir G2 veya belki vezir D2 F3. Burayı savunabilmek için oldukça fazla planı var beyazların. O yüzden konum buradan bakıldığında aslında beyazlara oldukça iyi gözüküyor. Çünkü hem planları çok basit, planı çok rahat. Vezir kanadından piyonlarını sürecek, alan kazanacak ve siyahların vezir kanadındaki piyon yapısını zayıflatıp o zayıflıklara saldırıp oyunu kazanmaya çalışacak. Öte yandan siyahlara baktığımız zaman siyahların rakibin şah kanadına karşı çok ciddi bir atağı, çok ciddi bir planı olmadığı için konum beyazlara iyi gözüküyor. Ama Rubinstein tabii ki birkaç hamle öncesinden bu pozisyonu muhtemelen hesaplamıştır ve hesapladığı için buradaki konumsal değerlendirmeyi daha farklı yaptığı için bu pozisyona girmiştir. Burada kale A F8 ile devam ediyor Rubinstein. Kalelerini ikiliyor yarı açık hatta. Kale E3 ve şimdi burada Rubinstein'ın aslında bu konuma girme sebebini birazcık anlamış oluyoruz buradaki hamlesiyle. Buradaki hamleyi durdurup düşünebilirsiniz. Sizin için faydalı olacaktır. Ama siyahların basitçe planı şu. G6'da burada pek bir iş yapmayan bu atı hem G3 piyonu tarafından kısıtlanmış ki bunda kendi eğitim videolarında Vahap Şanal da bahsediyordu. G6, B3, G6, G3, B3 ve B6 karelerindeki atları kısıtlamanın en iyi yolu işte at G6'daysa G3 sürmek, B6'daysa B3 sürmek veya tam tersi at B3'te ise B6 sürmek, G3'te ise de G6 sürmek atları kısıtlamanın en iyi yoludur dediği bir videosu vardı. Bu at hem G3 piyonundan ötürü hem de bulunduğu pozisyondan ötürü birazcık kötü kalmış bir at. Pek bir iş yapmıyor. Rubinstein'in buradaki planı bu G6'daki kötü kalmış atla E4'teki çok merkezi ve çok güzel bir kalede bulunan bu atı değişmeye çalışacak. Peki bunu nasıl yapacak? Bu işin önemli kısmı burası. Bunu nasıl yapacağı? Çünkü bunu yapmak için birkaç farklı yolu var. Mesela at H8, at F7, at G5 oynayabilir. Onun dışında şah H8, at E7, at G8, at F6 oynayabilir. Belki kale F7 çok fazla ok oldu. Kale F7, at F8, at H7, at G5 olabilir. Peki Rubinstein bu planlardan hangisini tercih ediyor?
Burada Rubinstein'ın tercih ettiği hamle at E7 hamlesi. Bunun da sebebi şu. Eğer siyahlar burada G5 karesinden bu atı değişmek isteseydi, mesela at H8 oynasaydı bunun için at F7, at G5 fikriyle mesela C4 oynasın beyazlar. At F7'ye geldiği anda G5 karesine gelmek için basitçe H4 oynayacak. G5 karesini kontrol edecek ve siyahların yaptığı hamleler boşa gidecekti. Bu planı uygulayamayacaktı siyahlar. O nedenle atı G5 karesinden getirmek doğru plan değil. Atı F6 karesinden getirmesi gerekiyor bu nedenle siyahların. O yüzden burada at E7 oynuyor siyahlar. Peki burada neden at E7 ile başlıyor da şah H8 ile başlamıyor? Bu da bir incelik. Eğer direkt şah H8 ile başlasaydı, şimdi at E7, at G8, at F6 fikrini uygulasaydı ve konumu çok esnek tutmayacak, tek yönlü tutacak. Sadece at E7, at G8, at F6 planını uygulayacaktı. O nedenle beyazlar C4 ile gelmeye başlayacaktı. Şimdi at E7'ye C5 oynayacak ve iyi bir pozisyonda kalacaktı. Ama öte yandan ilk olarak Rubinstein'ın da oynadığı gibi at E7 ile başlamasının kendisine şöyle bir faydası var. Şimdi artık beyazlar C4 oynayıp C4 C5 gelmek isteseydi burada çok güzel bir hamle var. Kale 5 F7 oynayacaktı. C5 hamlesine de at F5 gidecekti ve E3'teki kaleyi isteyecekti. Kale F3'e de at D4, kale F7, vezir F7. Hem F3 karesine bir baskısı olacaktı hem de D5 piyonuna bir baskısı olacaktı. C çarpı D6, C çarpı D6. C4'ün ardından da burada vezir G6 oynayacak. Hem F8'deki kale hem de D4'teki at ile F3 karesine saldıracak ve kazanç bir pozisyona sahip olacaktı. O nedenle ilk olarak bu plana atla başlamak önemli burada. Çünkü eğer direkt şah H8'le başlasaydık, demin de baktığımız gibi C4 oynayacaktı. Şimdi at E7'ye artık C5 daha hızlı gelecekti ve kale F7 at F5'e vakit kalmayacaktı. Bu yüzden at E7 ile başlamak önemli bir incelik. At E7 oynuyor Rubinstein. Kale D1 ile devam ediyor beyazlardaki Janowski. Şimdi şah H8, C4, at G8, F3, at F6 ve siyahlar planını gerçekleştirmiş oldu. G6'da bulunan kötü atını şimdi beyazların E4'teki güzel atıyla değişecekler. Kale F1, at E4 ve vezir çarpı E4.
Burada işte maçın aslında bu maçı en özel kılan an, en özel kılan hamle bu ve belki de satranç tarihine Rubinstein manevrası olarak geçecek o manevra bu oyunda oynanıyor. Burayı da durdurup düşünebilirsiniz. Burada siyahların ünlem diyebileceğimiz hamlesi vezir D8 hamlesi. Şimdi vezir D8 hamlesinin amacı ne? F5 ve F8 kalelerimiz gayet iyi duruyor. Ama D7 vezirimiz pek bir görev yapmıyor D7 karesinde. Ve bu veziri aktifleştirecek bir plan bulmamız gerekiyor. Bunu da vezir D8 ile yapıyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Yani bu vezir D8 neye hizmet ediyor? Şimdi vezir D8 öncelikle G5 karesine gitmek isteyen bir hamle. Vezirini şah kanadına aktarıp o taraftan oynamak isteyen bir hamle. Aynı zamanda burada daha göze estetik gelen plan vezir D8 karesinden B8 karesine atmak ve vezir A7, vezir B6 ve vezir C5 ile D7'de kötü duran vezirini, çünkü vezir D7'deyken C6, B5 ve A4 karelerinden oyuna dahil olamıyordu. Vezir D8 ile vezir B8, vezir A7 ve vezir C5 planını uygulayıp vezirini vezir kanadına atacak ve orada oldukça aktif bir vezire sahip olacak. Bu manevranın amacı bu. Vezir D8 hamlesinin amacı bu. Beyazlardaki Janowski muhtemelen bu vezir B8, vezir A7, vezir C5 veya vezir B6 planını görmediği için burada vezir G4 oynuyor ve siyah vezirin G5'e gelmesini engelliyor. <clears throat> Buna da hemen siyahlardaki Rubinstein vezir B8 oynuyor. Burada beyazların oynayabileceği daha iyi hamle ve makinaların ilk önerisi kale 3, pardon, kale 3 E1 hamlesi. Bu hamlenin amacı da vezir B8 hamlesine vezir E3 oynamak ve vezirin A7'den aktifleşmesini engellemek. Ama Janowski hem muhtemelen vezir B8 vezir A7 planını görmediği için hem de bunu engellemenin yöntemini bulamadığı için kale E E1 ve vezir E3 ile burada gidiyor vezir D8'in vezir D8'in yalnızca G5'e yönelik bir hamle olduğunu düşünüyor ve vezir G4 oynayarak burada ciddi bir hata yapıyor. Ve siyahlar da hemen bu hatayı değerlendirip vezir B8 oynuyorlar. Şah G2, vezir A7, kale E1 ile kalesini koruyor beyazlar ve vezir C5. Vezir D7 karesinden çok çok daha aktif olan C5 karesine geldi.
Beyazlar vezir E4 oynuyor. Vezir B4 vezirini geliştirmeye devam ediyor. Vezir kanadından bir plan kuracak belki de. Kale E2, kale F6, vezir D3, şah G8 ile beraber şahını artık oyun sonuna yavaş yavaş oyun sonuna geçildiği için şahını aktifleştirmeye başlıyor Rubinstein. Ve vezir C3 oynuyor burada beyazlar. Janowski vezirleri kırışmak istiyor. Beyazlar, siyahların vezir kanadında yalnız başına bulunan bu aktif vezirini değişmek istiyor. Rubinstein de bunu A5 hamlesiyle kabul ediyor. Çünkü vezir çarpı maçta olduğu gibi vezir çarpı B4, A çarpı B4'ten sonra açılacak olan A hattını kullanacak olan taraf kesinlikle siyah kaleler. O yüzden bu kırışmayı kabul ediyor. C3, B çarpı C, B çarpı C3, kale çarpı C3, kale A8'de açık hatta alıyor. Şah H3 ile beyazlar şahını aktifleştiriyor. B6 oynuyor Rubinstein ve rakibinin C5 sürmesini engelliyor. Şah G4 şahını daha çok aktifleştiriyor. Kale A1 ile hatta giriyor Rubinstein. Kale B2, şah H7. Rubinstein de şahını aktifleştiriyor. B4, şah G6, kale B3, kale F5. Artık burada siyahlar hem A hattını ele geçirdiği için, yani A hattını ele geçirdiği için daha iyi bir konuma sahip ve teknik göstererek bu oyun sonunu kazanacaklar. Kale C2, kale H1, F4, F4, G4, H5, şah G3, kale G1 şah, şah F2 ve kale G4'ten sonra oyun iyice kayıp oluyor. F4 piyonu düşüyor. F4 piyonu düşüyor. Kale F3, kale çarpı F4, kale çarpı F4, kale çarpı F4, şah E3, şah F5 hem kalesini koruyor hem şahını aktifleştiriyor. Şah D3, kale F3, şah D4, kale B3, kale C2, şah, şah G6, kale G2, şah H6, B4 oynuyor beyazlar. Direnmeye çalışıyor. Kale F3, şah E4, kale F6, kale A2 ile kale A7 oynayıp C7'ye basmak istiyor beyazlar. Ve G5'te piyon çoğunluğunu harekete geçiriyor Rubinstein ve oradan şah kanadından bir geçer üretecek. Kale A7, kale F5, kale F4 şah, şah D3, kale F7 ile C7'deki piyonu kazanıyor. Ve C4'te pardon, kale piyonu kazanmıyor. Kale F7 ile C7'deki piyonu koruyor Rubinstein. Ve burada beyazlar artık kaybedeceğini anlayıp, çünkü yavaş yavaş siyahlar G4, H4, G3 ve bu kalenin ve bu şahın da yardımıyla şah kanadından bir geçer üretecek. Aynı zamanda buradaki bir diğer önemli faktör D3'te C4'ü koruyan şah da çok rahatlıkla bu kanada gidemiyor. Çünkü en basitinden Hem bu kale hem de bu şah bu tarafı siyahların oyun kurduğu alanı savunmaya çalışırsa basitçe kale F4 gelip bu piyona da basabilir. Ve Rubinstein, yani C4'teki piyon da zayıf. C4, C5 ile son bir deneme yapıyor artık. Beyazlar kaybedeceğini anlıyor. Bu nedenlerden ötürü D çarpı C5, D6 ve kale D7, kale çarpı C7, kale çarpı D6, şah E4, kale D5, şah F5, H4. Burada küçük hesaplarla beyaz, siyahlardaki Rubinstein devam ediyor. Kale C1, kale F5, kale F4 şah. Buradaki tabi hamlelerle Janowski de rakibi uyutup mat etmeye çalışıyor. Rubinstein de buna izin vermiyor. Kale F4, şah E5, C5, kale H8, şah G7, kale C8, şah G6, kale G8, şah H5, H4, C3, <clears throat> kale H8, şah, şah G6, şah G8, şah H6, şah H8 hamle tekrarı, şah G7, kale C8 ve kale F3'ün ardından kale C6, kale çarpı H3, kale çarpı B6, kale F3 ve beyazlardaki Janowski oyuna daha fazla devam etmek istemiyor ve oyunu terk ediyor. Çünkü siyahın geçerli 3 tane geçeri var ve çok hızlı şekilde vezire çıkacak. O nedenle terk ediyor. Yani burayı bu konumu siyahlarla kazanmak çok da zor olmasa gerek. Ama oyuna genel bir şekilde tekrardan <clears throat> kısaca bakmamız gerekirse en başta açılışta Rubinstein'ın yaptığı birkaç küçük incelik, mesela burada direkt fil C3 ile devam etmesi, ondan sonra buradaki vezir E7 hamlesiyle C6'daki atını aktifleştirmesi, yine fil E6 hamlesi güzel bir hamle, at E6, buradaki F4 karesine oynuyor. Bu da hatırlanması gereken bir fikir. Fil çarpı F4'ün hata oluşu, at çarpı F4. Buradaki yine vezir E6 hamlesi F5 hamlesini hazırlamak amacıyla güzel bir fikir. F5, D5'in ardından buradaki plana karşı kale A F8 ve kale E3'ün ardından at E7 ile başlamak, G6'daki ve E4'teki atlara kırışma fikriyle oynamak ve şah S8'de değil at E7 ile başlamak C4 C5 fikrinin hızından dolayı.
Onun dışında taşlar değişildikten sonra belki de oyunun en önemli kısmı olan vezir D8 hamlesi. Demin az önce incelediğimiz bu kale oyun sonunun beyaz siyahlar için bu kadar iyi olmasının sebebi, iyi olabilmesinin sebebi vezir D8, vezir B8 ve vezir A7 ile başlayan siyahların vezir manevrası fikriydi. Zaten bu fikirle beraber burada dediğimiz gibi yine siyah beyazlar kale E1 oynayabilir. Vezir B8'e de vezir E3 ile bu fikri engelleyebilirdi. Ama bunu kaçırdı beyazlar. Vezir G4, vezir B8 ve buradaki vezir C3'ün ardından A5 fikri de oldukça güzel bir fikir. Bu hattı kendisi için açıyor Rubinstein. İşte böyle böyle konumsal fikirler sayesinde oyunu kendisi için iyi bir hale getiriyor ve gösterdiği oyun sonu tekniğiyle kendisi kale oyun sonu tekniğiyle de bilinen bir oyuncu oyunu yavaş yavaş bu şekilde kazanıyor. Oldukça güzel bir parti incelemiş olduk. Dediğim gibi 1907 yılında Janowski ve Rubinstein arasında oynanmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.